Permütasyon kombinasyon olasılık fasikülünün bu altıncı dersi arkadaşlar. altıncı derste olasılık konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Olasılıkta koşullu olasılığa geçeceğiz bu dersimizde ve koşullu olasılığı da bitirmiş olacağız böylece. Koşullu olasılık A ve B E örnek uzayında iki olay olsun. B olayının gerçekleşmiş olması koşulunda A olayının olasılığına A olayının B'ye bağlı koşullu olasılığı denir. Ve A olayının B'ye bağlı koşullu olasılığı buradaki gibi gösterilir arkadaşlar. Sorularda bu önemli bir not bu arada. Sorularda bilindiğine göre ifadesi geçiyorsa burada bir koşul vardır. Bilindiğine göre. Bu koşul altında. Ve bu koşul altında olasılık bilinen durumların içindeki istenen durum bölü bilinen tüm durumlar şeklinde hesaplanır. A'nın B koşulu altında gerçekleşme olasılığı, bakın A'nın B koşulu altında gerçekleşme olasılığı P A kesişim B bölü P B şeklinde bulunur. Örnekle bunu çok iyi açıklayacağız. yirmi beş kişilik bir sınıfın on beşi kızdır. Eğer on beş kızsa on tane on tane erkek vardır. Erkek vardır. Kızların altısı, erkeklerin beşi ödevlerini yapmamıştır. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olduğu bilindiğine göre ödevini yapmamış olma olasılığı nedir? Öncelikle sınıftan, sınıftan rastgele, rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olması durumu, durumu bu bir şart bilindiğine göre bu şart altında buna B diyelim. B olsun. Aynı şekilde ödevini yapmamış, ödevini yapmamış olması durumu da olması durumu durumu da A olsun. Şimdi aslında şurada gösterdiğimiz, formülize ettiğimiz şekilde ilk başta çözeceğim. Şimdi formülize nasıl ettik? A'nın B koşulu altında olasılığı P A kesişim B bölü P B idi. Peki P B dediğimiz B'deki küme bizi neyi söylüyor arkadaşlar? Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma durumunu istiyor. Erkek olma durumu on.
Peki P A'da ödevini yapmamış olması durumu. Kızlardan altı, erkeklerden beşi ödevlerini yapmamıştır. O zaman toplam on bir. beş erkek, altısı kız, toplam on bir. O zaman A'nın B şartı altında olasılığı, bu ikisinin kesişimi, bunların hepsi erkek. O zaman sadece beş tane erkeğe ihtiyacım var. Kesişim kümesi. Şurayı siliyorum. beş bölü P B zaten ondu. Buradan da bir bölü iki olarak bulunmuş olur istenen. İçerisinde yedi siyah üç mavi top bulunan bir torbadan rastgele çekilen iki toptan birinin mavi olduğu bilindiğine göre diğerinin siyah olma olasılığı kaçtır? Öncelikle rastgele seçilen iki toptan birinin mavi olduğu bilinsin. Rastgele çekilen iki toptan birinin mavi olma, mavi olma durumu. Bu yine bu şart altında olduğu için buna B diyorum. Siyah olma olasılığı, siyah olma durumu, siyah olma durumu, durumu A olsun. O zaman olasılık P A'nın B koşulu altında olasılığı P A kesişim B bölü P B idi. B dediğim rastgele çekilen iki toptan birinin mavi olma durumu. Birinin mavi olma durumu. yedi siyahtan bir siyah çekerim, üç siyahtan üç maviden bir mavi çekebilirim ya da üç maviden ikisinin de mavi olma durumunu gerçekleştirebilirim. Burada zaten B'de bunu istiyor bize. Bu P B. A'da ise şunu söylüyor. Siyah olma durumu. Siyah olma durumu yedinin birlisi çarpı üçün birlisi. Burada çünkü bir tane siyah, biri mavi oldu kesindi çünkü. Diğeri mavi oldu. Tam kavrayabilmemiz için şuraya aslında diğerini yazacağız. Daha iyi olur diğerini yazarsak buraya. Diğerinin siyah olma durumu A olsun. Diğerinin siyah olma durumu A. İşte biri mavi, diğeri siyah oldu. Bu durum. Öncelikle ikisinin kesişim noktaları aslında hesaplasak da çıkar ortaya. Burası yirmi bir, üç daha yirmi dört. Burası yirmi bir. O zaman ikisinin kesişim noktası yirmi bir. Bu kümede yirmi bir tane ortak kesişim noktası var. P B'de zaten yirmi dört olarak bulundu. üçe bölersek yedi bölü sekiz olarak cevabı bulmuş oluruz. Geldik on üçüncü sorumuza. Bir çift zar birlikte atılıyor. Zarların üst yüzündeki sayıların toplamının sekiz olduğu bilindiğine göre sekiz olduğu bilinsin. Yani burada aslında P A'nın B koşulu altında olasılığı P A kesişim B bölü P B. Bu formülümüz burada dursun. O zaman P B şartımız bilindiğine göre P B şu değil mi? Kümemizi yazalım hatta şu şekilde. Toplamı sekiz. O zaman ikiye altı olabilir, üçe beş olabilir, dörde dört olabilir, beşe üç olabilir, altıya iki olabilir. Zarların birinin üzerindeki sayının üç olma durumu. P A'da, P A'da zarların birinin üzerindeki sayının üç olma durumuna bakacağız. üç olma durumu P A'da üçe beş, beşe üç, iki tane. Şimdi o zaman formülü uygularsak ikisinin kesişim noktaları iki tane. P B iki, dört, beş tane. Cevap iki bölü beş şeklinde söyleyebiliriz. Tabii şunları yazmadan artık bu koşul altında bu bilindiğine göre bu biliniyor. O zaman tüm durum iki, dört, beş aslında tüm bilinen durumu, bilinen durumların içerisindeki istenen durumda iki tane. Buradaki başta söylediğimiz gibi aslında bu başta söylediğimiz gibi. Bilinen durumlar, bilinen tüm durumlar arkadaşlar bakın. Bilinen durumlar içerisindeki istenen durum da iki tane. Bunu da seçmiş olduk. Bağımsız olaylar, iki olaydan birinin gerçekleşmesi veya gerçekleşmemesi diğerinin gerçekleşme olasılığını değiştirmiyorsa bu iki olay bağımsızdır. A ve B bağımsız iki olaysa bu olasılıklar çarpılmalıdır. Hemen örnekte bir zar ve bir madeni para atılıyor. Paranın yazı, paranın yazı gelme durumu bir bölü iki. Zarın asal sayı gelme olasılığı. Asal sayı iki gelebilir, üç gelebilir, beş gelebilir. Tüm durumlar altı tane, istenen üç tane. Bu da bir bölü iki. O zaman bu ikisinin çarpımı bana bir bölü dördü yani istediğim olasılığı vermiş oluyor. Bir soruyu Mehmet'in çözme olasılığı iki bölü beş, Soner'in çözme olasılığı bir bölü sekiz olduğuna göre bu sorunun Mehmet veya Soner tarafından çözülme olasılığı kaçtır? Mehmet veya Soner dediği için aslında burada bir birleşim var arkadaşlar. Birleşim kümesi var. O zaman P M birleşim S eşittir P M artı P S eksi P M kesişim S arkadaşlar. Bunu kümelerden de biliyoruz. O zaman ben Mehmet'in çözme olasılığının iki bölü beş, Soner'in çözme olasılığının bir bölü sekiz olduğunu ve bu ikisinin kesişimleri arkadaşlar bağımsız olaylar olduğu için çarpım olması gerektiğini biliyorum. O zaman burada da iki bölü beş çarpı bir bölü sekizden cevabı bulmuş olacağız. O halde düzenleme yapalım. Şunlar sadeleşti. Burası dört. bir bölü yirmi çıktı buradan. iki bölü beş artı bir bölü sekiz eksi bir bölü yirmi. bir bölü yirmi. Burada şunu yapabiliriz. Burayı sekiz ile beş ile burayı iki ile çarparım.
on altı artı beş eksi iki bölü hepsi kırk. yirmi bir on dokuz bölü kırk olarak bulundu cevabımız. Bir zar beş defa atılıyor, iki defa altı gelme olasılığı kaçtır? Zar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane durumu oluşturur attığımız zaman. beş defa atıyorsam o zaman evrensel küme altı üzeri beş defa atıldığı için beş olur. Eğer iki ihtimal olsaydı, yazı turu olsaydı o zaman iki üzeri beş ihtimal oluşurdu. Burayı bir silelim. iki defa altı gelme olasılığı. Şimdi beşte iki tane istiyorum. O zaman beşin ikili kombinasyonu çarpı iki kez altı gelme olasılığı. Mesela ilk birinciyi attım. altı gelme olasılığı bir bölü altı. Bir daha altı gelsin. Yine bir bölü altı. Artık altı gelmeme ihtimali beş bölü altı. Kaç defa atacağız? beş defa atacağız. bir, iki, üç, dört, beş kez attık. Bu durumda olasılığı gerçekleştirmiş olduk. beşin ikilisi on çarpı. Burası yüz yirmi beş. yüz yirmi beş bölü altının beşinci kuvveti diyelim buraya. O da bin beşinci kuvveti. Bir madeni para arka arkaya altı kez atılması sonucu madeni para yazı tura gelebilir. O zaman evrensel kümemiz iki üzeri kaç defa atılıyor? altı kez atılıyor. dört kez tura. Bu sefer tekrarlı permütasyondan çözeceğim. dört kez tura, iki kez yazı gelme. dört kez tura, iki kez yazı gelme olasılığı. Bu şekilde. Tabi bunlar kendi aralarında değişik sıralanabilecekler. O zaman istenen, istenen durum iki, dört, altı faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel eşittir. altı, beş, dört faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı ikiden bunlar sadeleşti. Burası on beş çıktı. Olasılık istenen bölü tüm durumlar, istenen on beş, tüm durum ise iki üzeri altı yani altmış dört olarak bulundu. Şunu da yapabilirdik. altı tanesinden iki tanesini ya dört tanesini seçtiğimizi düşünelim. Çarpı dört kez tura gelmesi ihtimali. Mesela bir kez attım tura geldi. bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki ihtimalle, bir bölü iki ihtimalle. Aslında ne yapmam lazım burada? Aslında bir bölü ikinin dördüncü kuvvetini alacağım. Şunu silelim. Şöyle. Çarpı yine yazı gelme ihtimali de bir bölü iki, bir bölü ikinin ikinci kuvvetini alacağım. altının dörtlüsü altının ikilisine eşit. altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki çarpı birden on beş olur. on beş çarpı bir bölü on altı çarpı bir bölü dört. Bu da on beş bölü altmış dört yapar.
Bir torbada üç siyah ve beş mavi kalem vardır. Torbadan rastgele iki kalem çekildiğinde kalemlerin farklı renkte olma olasılığı kaçtır diye sormuş bize. Farklı renkte olması için üç siyahtan bir tanesini seçerim ve beş maviden bir tanesini seçerim. Toplam sekiz tane kalemden iki tanesini seçmiş oldum. Yani olasılık aslında istenen bölü tüm durumdu. Biz de bunu uyguladık. üç kere beş on beş bölü sekizin ikilisi sekiz çarpı yedi bölü iki çarpı birden iki çarpı birden bunlar sadeleşir. dört, yedi, yirmi sekiz, on beş bölü yirmi sekiz olarak bulunmuş olur. Bir torbada altı siyah ve dört mavi kalem vardır. Torbadan arka arkaya iki kalem çekildiğinde çekilen birinci kalemin siyah ve ardından çekilen ikinci kalemin mavi olma olasılığını soruyor. Ben on tane kalemden bu altı tane siyahtan birini seçeceğim ve kalan artık beş tane kalem kaldı burada. beş siyah kalem kaldı. dört mavi kaldı. Toplam dokuz tane kalemden bir tane mavi seçme olasılığım bu olur ve bu ikisinin beraber olma, yani beraber yapılma durumunu soruyor bize. Sadeleştirirsem burası üç, burası beş. Burayı sadeleştirdim. üç oldu. Cevabımız dört bölü on beş olarak bulunmuş oldu. Arka arkaya seçiyor dediği için bu şekilde yapıyoruz. Bir sınıfta beş kız ve dört erkek öğrenci vardır. Yapılan matematik sınavında kızların üç, erkeklerin ise ikisi doksan üstü not almıştır. Sınıftan rastgele seçilen iki öğrencinin ikisinin de kız olma olasılığı. Öncelikle tüm durum dokuz tane öğrenciden iki tane öğrenci seçilme durumu. Kız olması için beş kızdan ikisini seçeceğiz. Çünkü seçilen iki öğrencinin diyor her zaman burada. Burada da aslında beş, dört, iki, bir, dokuz, sekiz, iki, bir. Şunlar sadeleşti. Burayla da burası sadeleşti. iki oldu. beş bölü on sekiz. İkisinin de doksan üstü not almış olma olasılığı. Tüm durum, tüm durum arkadaşlar. dokuz öğrenciden iki öğrenci seçilme durumu aynı, buranın değişmiyor. İkisinin de doksan üstü not almış olma olasılığı kızlardan üç, erkeklerden ise ikisi doksan üstü not almış. O zaman beş kişi var burada. O zaman beş kişiden buradaki beş tane doksan üstü not alan öğrenciden iki tanesini seçeceğim. Burada yine sonuç beş bölü on sekiz olarak bulunur. İkisinin de doksan üstü not almış ve kız olma olasılığı. Öncelikle tüm durum dokuz tane öğrenciden iki tanesinin seçilmesi. doksan üstü not almış kızlar ise burada üç kişi. doksan üstü not alan üç tane kız öğrenci var. O zaman bu üç tane kızın iki tanesini seçeceğim. Benden istediği bu buradaki durum. Buradan üç bölü dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı birden bunlar sadeleşti dört, bunlar sadeleşti üç, bir bölü on iki oldu.
Geldik sonuncu şıkkımıza. İkisinin de doksan üstü not almış veya kız olma olasılığı. P doksan üstü birleşim kız olma durumu eşittir. Bu birleşim kümesi nasıldı? P doksan üstü artı P kız eksi P doksan üstü kesişim kız. Tamam. İkisinin de doksan üstü not almış olma olasılığı beş bölü on sekiz artı. Kız olma durumu, ikisinin de kız olma durumu beş bölü on sekiz. doksan üstü ve kız olanlar arkadaşlar. Bu ikisinin kesişimleri. İkisinin de doksan üstü not almış ve kız olma olasılığından bahseder burada da. Kesişim kümesi olur. Hem doksan üstü hem kız olan bir bölü on iki durum vardır. Bunu da zaten hesaplamıştık. E, toplarsam on bölü on sekiz eksi bir bölü on iki. Burayı iki ile burayı üç ile çarparsam yirmiden üç çıkartırım. on yedi bölü otuz altı olarak bulunmuş olur. Evet değerli arkadaşlar, sorularımız, bu dersin soruları bu şekildeydi. Diğer derste soru çözümleriyle tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.